Selamünaleyküm arkadaşlar. Benim mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Sefalet getirdiniz. Ben bu küçük pizza yapacağım bugün. Küçük pizzalardan. Burada benim bir paket mayam var. Bir bardak su. Şöyle bir tatlı kaşığı da şeker. Daha tuzunu neye atmadım. Şimdi üzerine bir bardak süt dökeceğim. Çay bardağı. Bir çay bardağı sıvı yağım var. İki yumurtam var. İki yumurtanın sarısının birini buraya aldım. Beyazından bile bunu da buraya dökeceğim. İki yumurta, bir yumurta tüm, bir de sarı, beyaz var. Sarısını üzerine aldım birinin. Bunları böyle karıştıracağım. Tuzunu da atacağım. Her zamanki gibi bir bardak unla, çay bardağı unla, bir çay bardağı suyu, bir tatlı kaşığı şekeri koydum. Karıştırdım, beklettim. Kabarasıya kadar bekledi. İyice şöyle kabardı hamurum. Şimdi göz kararı ununu atacağım. Ben ununu demiştim, tuzunu. Ununu da göz kararı koyacağım. Üzeri içinde şöyle kendim yaptığım sosum var. İçinde kekik var, sıvı yağ var. Domates, kırmızı kapya biber, öyle sos yaptım. Hazırladıydım. Bu sonuncu bitiyor. Şöyle bir kase mantarım var. Şöyle bir yarım kase mısırım var. Sucuğum var. Şöyle bir kangal. İki tane yeşil biberim var. İki tane domatesim var. Burada kaşar peynirim var. Üzeri içinde bir yumurtamın sarısı var. Ben şimdi göz kararı unumu ilave edeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Ne kadar alırsa. Hamurum oldu. Yoğurdum iyice.
Bak böyle oldu. Şimdi ben buna şu bardakta kalan sıvı yağı yüzü kabuk bağlamaması için böyle altına üstüne süreceğim. Kulak memesi gibi yumuşak oldu. Şimdi bunu da mayalanmaya bırakacağım. Ben hamurumu buna alacağım şimdi. Arkadaşlar ağzını kapatacağım. Malzememi de alıp bahçeye gidip orada fırında pişireceğim. Bu böylece burada mayalanacak inşallah. Kabarır. Bahçede görüşürük. Malzemelerimi toplayıp gideceğim. Benim hamurum mayalandı. Şunların üzerine örteyim. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi masamın üstüne hamurumu alıp bezleyeceğim. Şöyle havasını bir alayım. Ben bahçedeyim. Bahçeye geldim. Burada pişireceğim Allah izin verirse. Şöyle birer küçük küçük keseyim. Kaç tane çıkacak? Çok çıkacak herhalde. Böyle tepsime dolduracağım. Aralı aralı. Tepside de mayalanacak şöyle bir yarım saat kadar. Sonuncuyu da koydum. Ben bunu şimdi üzerine kapatacağım. Bir yarım saat bekleyecek. Yarım saat sonra görüşürüz. Şimdi hamurum oldu. Bakın kabardı. Çok güzel. Şimdi ben şöyle bir kavanoz yardımıyla şöyle bastıracağım.
Üzerine yağlı hamur bir şey olmaz. Toplanmasın. Gene de şöyle kuvvetlice böyle oldu. Şimdi biraz sofraya döktüm. Şöyle içine birer kaşık sos koyup süreceğim. Ve hazır sosu ben hazırlıyorum, hep böyle atıyorum. Dolaba duruyor. Kenarlarının yumurtasını da süreyim kızarması için. Aslında önceden sürsek daha iyiymiş, salçasını koymadan. Bir daha öyle yapalım. Yani içine de hazır. E, yak yak. Şimdi şöyle biraz mantar, şöyle sucuk, şöyle yeşil biber, birer tane domates, Şöyle biraz mısır. Hepsini böyle yapacağım. Bunlar da üzerine peynirini de koyacağım. Şöyle bolca doğradım peynirleri de incecikten. Kaşar peynir, kaşar rendeleyebilirsiniz. Böyle doğrayabilirsiniz. Nasıl arzu ederseniz böyle küçük pizzamızı yaparsınız. Çok lezzetli oluyor. Denen. Turşu da koyabilirsiniz içine. Ben iki tepsi çıkıyor burada. Birine de turşu koyacağım. Bundan tam iki tepsi çıkıyor bu verdiğim tariften. Bakın arkadaşlar. Çok güzel oldu. Şimdi ben bunu fırına atacağım. Fırınıma atıyorum. Altı yanmasın diye altına şunu alsam herhalde gene yanmaz. Şimdi dedim ya. Kaynamamış aslında da.
Hadi Nisa yiyip gelin.
Allah yanıyor evladım.
O tarafa gel. Oraya gel.
Çok güzel olmuş, kızarmış. Şuraya koyayım. Oh, nasıl bak pişti Mert. Bakalım. Yanmış mı altı? Yok yok yanmamış. Çok güzel pişti. Altında.
Cuidado.
Bakın yanmamış altı.
Cuidado. Bunu yiyorsun.
Kaynar olmasa böleceğim de.
Yemeyeceğim. Yiyorsun. Yemeyeceğim.
Kaynar.
Çikidana. Abi bak. Çikidana.
Gidiyorum.
Çok lezzetli oldu. Arkadaşlar yapmanızı tavsiye ederim. Yiyenlere şimdiden afiyet olsun. Deneyenlere.
Sana
Evet çünkü.
yerim erik'i, sana çıt diye atarım erik'i.
Şöyle. Çok güzel oldu. Hoşça kalınız. Sağlıklı kalın. Bir dahaki videoya görüşürüz inşallah.
Ya.
Mert az şurası yanmış bunun da.
Dede,
Başkası yanmamış.
Ta oraya atıyorum ben ama ta uzağa atıyorum.
hayır.
Ben bahçemize atıyorum.
Dede.